Merhabalar. Temmuz 2022 Başak Burcu yorumunu sizlerle paylaşmak üzere karşınızdayım. Temmuz'un 4'üne kadar kariyer hayatınızdaki performansınız son derece sistematik ve dinamik bir potansiyeli ortaya koyarken, başkalarıyla paylaştığınız kaynaklar, aldığınız maaş, miras, nafaka konuları, ev ve yerleşim konuları ile ilgili yer değiştirme fikirleri, hızlı girişimcilikle kısa vadede para kazanma yöntemleri gündeminizi oldukça karmaşık ve bir o kadar hedef odaklı hale getirecek olabilir. Tabii ki burada büyük bir başarıdan söz etmek mümkün. 5 Temmuz'da Mars Boğa burcuna ve yöneticiniz Merkür Yengeç burcuna giriyor. Bu durum başkalarıyla paylaştığınız kaynaklar alanında daha sağlam aksiyon almanıza ve kariyerle ilgili konulardaki fikirlerinizi güvenlik nedeniyle başkalarıyla paylaşmayı tercih etmeyeceğinizi söyleyebilir. 7 Temmuz'da bireysel kaynaklar ve kariyer alanında güzel ve cesaretlendirici gelişmeler olabilir. 13 Temmuz'da moral, motivasyon ya da aşk ilişkilerinizi anlatan alanda Oğlak Burcu'nda plütonik bir dolunay var. Belirsizlik teması olan bu konularda sonuçlanmalar olabilir. Yine aynı gün kariyer hayatınızla ilgili geçmişte kaçırdığınız bir fırsatı tekrar yakalayabilme avantajı elde edebilirsiniz. 18 Temmuz'da Venüs Yengeç Burcu'na giriyor. Bu durum kazançlarla ilgili konularda hassasiyet göstereceğiniz, aile odaklı olabileceğiniz fikirlerinizi destekleyebilir. 19 Temmuz'da yöneticiniz Merkür Aslan Burcu'na giriyor. Bu noktada kendi fikirlerinize öncelik vereceğiniz süreçleri anlatıyor olabilir. 21 Temmuz'da başkalarıyla paylaştığınız kaynaklar alanında ani ve beklenmeyen krizli, stresli ve endişeli bir iki gün yaşanabilir. 25 Temmuz'da çalışma hayatınızdaki temponuz çok hareketli olabilir. 26-27 Temmuz'da kariyerle ilgili güzel bir fırsat yakalayabilir ya da ciddi ilişki içinde olduğunuz biriyle önemli bir karar alabilirsiniz. 29 Temmuz'da Aslan Burcu'nda yeni ay var ve sizin gelecek planlarınızı ilgilendiren alanda burada yeni bir konunuz olabilir. Yani başlatmayı düşündüğünüz yeni bir konu olabilir. Yeni konuyu başlatmak için ayın hilal evresini bekleyeceğiz. Öylelikle yeni konumuza başlangıç yapabiliriz. Bir sonraki ay görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.